Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol ve güzeller güzel oyuncularından olan Birce Akalay'dan yeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol'un Kuş Uçuşu dizisinin setinden olan fotoğraflarını sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.